Selamlar çocuklar, hoş geldiniz. Asitler ve bazlar test dört ile beraberiz. Birinci sorumla başlıyorum. Aşağıda asit ve bazlarla ilgili bazı bilgiler verilmiştir diyor. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürür. Asitlere fenolftalein damlatıldığında renk değişimi görülmezken bazılara fenolftalein damlatıldığında pembe renk alır. Asitler diyor metil oranj damlatıldığında kırmızı, bazılara metil oranj damlatıldığında sarı renk oluşur. Şu aşağıdaki maddeleri hadi biz bir e, asit mi baz mı diye tercihlerimizi yapalım. Kırmızı turnusol kağıdı batırılmış, rengi maviye döndü. Tabii ki de baz olacak çocuklar. Sarı renk değişimi görülüyor diye. Nerede metil oranj damlattığım zaman sarıya dönüyorsa cevabım gene baz olmalı. Fenolftalein damlattığımda renk değişimi görülmüyor diyor. O zaman cevabım asit, pembeye dönseydi baz derdim. Mavi turnusol kağıdı batırdığım zaman kırmızı renk oluyormuş. O zaman cevabım ne olmalı? Asit olmalı. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakalım. K çözeltisi kuvvetli baz ise, bu kuvvetli baz ise N çözeltisiyle eşit miktarda karıştırıldığında pH yedinin altında olur diyor. Çocuklar biliyor muyum? Bilmiyorum. Çünkü neyi bilmiyorum? Kesinlikle emin miyim daha doğrusu? Kesinlikle emin değilim. Çünkü N'nin ben kuvvetli baz mı, şey, kuvvetli asit mi, zayıf asit mi olduğunu bilmiyorum. pH yedinin altında da olabilir. pH yedi de olabilir. Kuvvetli baz ise K çözeltisi pH yedinin üstünde de olabilir mi? Olabilir. üç tane ihtimali var. O yüzden ihtimali var. Sonuç olarak kesinlik yok çocuklar. L çözeltisi sulu çözeltisinde H artı iyonu daha fazladır diyor. Hocam L çözeltisi benim için bir kere ne? Bazik madde. Yani hidroksit O H eksi iyonu burada daha fazla olan. O yüzden H artı dediği için bu ifade de benim için yanlış oldu. N çözeltisinin üzerine, asitin üzerine eşit miktarda asit yani M çözeltisi ilave ediliyormuş. Son durumda sulu çözelti H artı iyonu içerir diyor. Evet abi, asitin üstüne asit ilave edersen hiçbir şey değişmeyecek. Asitlik değişmeyecek. Asit kalmaya devam edecek. Yani sulu çözeltisi H artı iyonu içermeye devam edecek. O yüzden C şıkkım kesinlikle doğru oldu. D'nin neden yanlış olduğuna bakalım. pH derecesi diyor yedinin altında olan M çözeltisi metal kaplarda saklanmalıdır diyor. Metal kaplarda kesinlikle saklanmamalıdır. Hocam metallerle, metallerle asitler tepkime verirler, reaksiyon verirler. Ee, asit metali ne yapar? Eritir, deler ya da aşındırır. Kuvvetli asitse delip geçebilir. O yüzden e, böyle bir şey kesinlikle biz yapmamamız gerekiyor. Metal kaplarda saklamamamız gerekiyor. Cevabım e, Ceyhan seçeneğindeki gibi oldu. Denizli seçeneği de benim için yanlış oldu çocuklar. Geldim ikinci soruma. Elif günlük hayatta tükettiğimiz meyve ve sebzelerin, temizlik için kullandığımız maddelerin asit ve baz durumlarını belirlemek için sulu çözeltilerini turnusol kağıdı batırıyor. Ee, biz bu turnusol kağıtlarında şunu görmüştük çocuklar. Asitler mavi turnusolu ne yapıyor? Kırmızıya. Bazlar kırmızı turnusolu ne yapıyor?
Maviye çeviriyor. Aşağıdaki çözeltilere kırmızı ve mavi turnusol kağıtları ayrı ayrı batırılıyor diyor. Çilek parçalarının bulunduğu kaba batırırsak kırmızıya döndüğünü ve asit olduğunu gözlemleyeceğim. Acı biber parçalarına batırırsam acı biber baziktir çocuklar. Elma parçaları benim için asidiktir. Malik asit hatta folik asit e, çilekte. Sıvı sabun benim için bazik. Diş macunu benim için bazik olduğunu göreceğim. Kaplardaki çözeltilere batırılan mavi turnusol kağıtlarının üç tanesinde renk değişimi olur diyor. Hayır hocam, iki tanesinde renk değişimi olur. Ee, onlar hangileri? Birinci kap ve ikinci kap olacaktı. Bir bu yüzden benim için ne oldu? Yanlış bir ifade olmuş oldu. Kaplardaki temizlik ürünlerini çözeltilerin renk çözeltilerine e, batırılan kırmızı turnusol kağıtlarının rengini maviye dönüştürmüş. Evet hocam, bazik oldukları için benim için turnusol kağıdının rengini ne yapıyorlar? Maviye çeviriyorlar. Bu ifade benim için doğru oldu. Turnusol kağıtlarının renk değişimleri dikkate alınarak e, pH değeri yediden büyük olan çözelti sayısı pH değeri yediden küçük olan çözelti sayısından fazladır diyor. Doğru diyor. Hocam üç tane pH değeri yediden büyük çözelti varken iki tane pH değeri yediden küçük çözelti var ve yani bu doğru. Cevabım iki ve üç oldu. Geçiyorum hemen üçüncü soruma. Asuman günlük hayatta karşılaştığı asit ve baz içerikli ürünlerin ambalaj üzerinde bulunan işaretlerin fotoğraflarını çekip fen bilimleri öğretmenine göstermiş. Çocuklar ne var burada? Zehirli madde var, tahriş edici var, aşındırıcı madde var, çevreye zararlı madde var, yanıcı madde var. Asuman'ın fen bilimleri öğretmeni fotoğrafları inceledikten sonra bunları kullanırken alınacak önlemlerle ilgili aşağıdaki verilen e, hangi açıklamayı yapmış olamaz? Bakalım neler yapmış, neler yapmamış. A şıkkı diyor ki üzerine dökülen canlı dokuları tahrip ettikleri için kullandıklarında önlük, plastik eldiven ve gözlük kullanmalıdır diyor. Kesinlikle bunu söylemiş olabilir. Doğru bir ifade. Ne yapmamız lazım? Gözlük kullanmalıyız, önlük kullanmalıyız, eldiven kullanmalıyız kimyasal maddelerle çalışırken. Geçtim B şıkkıma. Bir kaza sonucunda diyor e, üzerimize döküldüğünde giyilen elbise hemen çıkarılmalı. Deriye temas ettiyse hemen bolca ne yapmalıyım? Suyla yıkamalıyım. Kesinlikle bunu da söylemiş olabilir. Bu maddeler metal ve cam kaplarda saklanmamalı. Maddelerin saklandığı kaplar çocukların ulaşamayacağı yerlere konulmalıdır. Kesinlikle bunu da demiş olabilir. Neden? Çünkü metallerle tepkimeye girebilir mi? Tepkimeye girebilir. O yüzden genellikle plastik kaplarda saklanıyor ve çocukların e, olduğu yerlerde kesinlikle muhafaza etmememiz gerekiyor. Bunu da söylemiş olabilir.
Bu maddelerden diyor zehirlenme durumunda zehirlenen kişi kusturulup farklı bir müdahale yapılmadan sağlık personeli beklenilmelidir diyor. Biz buradaki kusturmalıdır kısmı yanlış oldu bizim için çocuklar. Kusturmamalıyız. Kesinlikle ne yapmamız lazım? Öncelikle sağlık ekibini çağırmalıyız ya da ambulansı aramalıyız. Veya biz yakınsak eğer sağlık kuruluşuna derhal götürülmeliyiz. Biz bir müdahalede bulunmamalıyız. Yani sağlık e, kuruluşundaki doktor bunun müdahalesini yapmalı. O yüzden cevabımız Denizli seçeneğindeki gibi olmuş olacak. Geldim dördüncü soruma. K, L, M ve N maddelerinin pH değerleri ile ilgili aşağıdakiler biliniyor diyor. Dur bakalım yine de bir yukarıyı okuyalım. Yukarıyı okumadan da yapabiliriz muhtemelen bu soruyu ama yine de okuyalım. Bilgi diyor ki günlük hayatta kullandığımız sebze ve meyvelerin e, ve maddelerin asit baz içerdikleri birbirinden farklı olabilir. Bir asitin çözünerek hidrojen iyonları oluşturduğu çözelti asidik çözelti, bir bazın çözünerek hidroksit iyonları yani O H eksi oluşturduğu çözelti ise bazik çözelti olarak adlandırılır. pH değerleri yedi olan çözeltilere nötr, sıfır yedi olanlara asidik, yedi on dört olanlara bazik olarak e, nitelendirilir diyor. Maddelerin asitlik ve bazlık kuvvetleri de birbirinden farklı olabilir. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonları sayısı fazla olan çözeltilerin asitlik kuvveti daha fazla. Benzer şekilde sulu çözeltilerindeki hidroksit iyonu fazla olan çözeltilerin bazlık kuvveti de fazla e, yorumunu yapabilirim. K'nin diyor sulu çözeltisindeki H artı sayısı L'nin sulu çözeltisindeki H artı sayısından fazladır. Demek ki bir periyodik tablo şey e, asit baz çözeltisinde pH cetvelinde K L'nin solunda yer almalı çocuklar. Neden? Çünkü K'deki hidrojen sayısı, hidrojen artı sayısı daha fazlaymış. Demek ki K benim için kuvvetli asit, L benim için zayıf asit olacak. M'nin sulu çözeltilerinde diyor hidroksit sayısı M'nin sulu çözeltisindeki hidroksit sayısından azdır. Demek ki M benim için zayıf baz, N benim için kuvvetli baz yorumunu yapacağım. Cevabım bu olmalı çocuklar. Yani çizelgede şöyle bir ifade görmen lazım. K, L, M, N diye. Hocam K, L, M, N sıkıntı yok. K, L, M, N sıkıntı yok. K, L, M, N sıkıntı yok. Ama hocam L K'dan daha kuvvetli asit olamaz. Orada kuvvetli asitimiz kimdi? K'ydi çocuklar. Çünkü K'deki hidrojen sayısı, hidrojen artı sayısı daha fazla olduğunu bize soru söylemiş miydi? Söylemişti. Burada bana e, şu ifadelerin üçü de sağlarken şurada K, L, M, N'yi göremiyorum e, pH cetvelimde. O yüzden bu kısım benim için yanlış oldu. Geçtim beşinci soruma.
Güzel bir konu anlatımı var diyebilirim şurada. Yani bir soru aslında ama güzel bir konu anlatımı. Asitler için tatları ekşidir, sulu çözeltilerine H artı iyon oluşturur, pH değeri yediden küçüktür. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir, kuvvetli asitler yakıcı, tahrip edicidir. Metal ve mermerlere etki eder, tepkimeye girer. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya, metil oranj damlattığım zaman kırmızıya, fenolftalein damlatılınca da renk değiştirmez diye asitlerin özelliklerini ne yapmış bana? Söylemiş. Bazılarının özelliklerine gelmiş. Tatlar acıdır, sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu oluşturur. pH değerim yediden büyük. Sulu çözeltilerimin e, sulu çözeltilerim elektrik akımını iletiyor. Kuvvetli bazlar yakıcı ve tahrip edicidir. Cam ve porselene etki ederim, tepkimeye girerim, düşmanımdır. Kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürür. Metil oranj damlattığım zaman sarı renk alır. Fenolftalein damlatılınca da pembe renk alır. E, yorumlarını yaptım. Bakalım diyor buna göre e, hakkında bilgilendirme yapılan maddelerin hangilerinin asit ve baz durumları belirlenemez demiş. Bakalım hangisi belirlenemez. Tadına bakmak tehlikelidir. Çocuklar ben ikisinin de tadına bakmamalıyım. O yüzden buna ben asit tadına bakmıyorum, çok kuvvetli asit ya da tadına bakmıyorum, çok kuvvetli baz yorumunu yapamam. O yüzden bilmiyorum. Cevaplarda K olmalı. L, L. E, metallerle tepkimeye girer. Hocam ben asit baz durumunu belirleyebiliyorum. Kim? Burada da yazıyor zaten metal ve mermerlere etki eder. Yani L benim için asit. Hocam fenolftalein damlatılınca pembe renk oluşur diyor. Şurada altını çizmiştim. Bazların özellikleri. B'yi koydum. Belirlenebilir. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Ahan da hocam ben buna bakarak bir maddenin asit ya da baz olduğunu idrak edemem. Neden? Çünkü ikisi de zaten sulu çözeltileri elektrik akımını ne yapıyor? İyi iletiyor. Elektrik akımını iletir. Elektrik akımını iletir. O yüzden bu benim için bir belirleyici etken değil. Cevabım çıktı zaten K ve N ama yine de O'ya da bakıyorum. Sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu verir. Hocam hidroksit veren baz olacaktı cevabım. K ve N dedim. Geçtim altıncı soruma. Yağmur suları diyor az miktarda da olsa asit içerir. Atmosferdeki karbondioksit gazı su buharı ile birleşerek yağmurun pH değerinin yedinin altına düşmesine neden olur. Fabrika bacalarında karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit salınımı gerçekleşiyormuş. Asit yağmurlarının oluşumu şu şekilde. Sanayi devrimiyle fabrikaların enerji ihtiyacını karşılamak için fosil yakıt tüketimi artmıştır. Bu yakıtların atmosfere yaydığı gazlardan dolayı yağmur sularının pH değeri, pH değeri zarar verecek düzeylere kadar inmiştir. Ee, Buna göre hangileri doğrudur diye bir soru sormuş bana. İnsanların faaliyetleri sonucu çevrede meydana gelen bazı değişimler nedeniyle oluşan olaylar sadece diğer canlıları değil insanları da olumsuz etkilemiştir. Evet hocam, asit yağmurları benim için ciddi bir sorun mudur? Ciddi bir sorundur. Bir olmayanları ne yaptım? Eledim. Asit yağmurları çeşitli gazların havadaki su buharıyla birleşmesi sonucu oluşur diyor. Evet, kimdi o gazlar? Fabrika bacalarından salınan karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit olacaktı. Bu ifade de benim için doğru. Fabrikaların fosil yakıt kullanımı ile çevreye verdiği zarar düşünüldüğünde fabrikalar hızlı bir şekilde kapatılmalıdır. Şimdi çocuklar bana kalsa bu ifadeye ben e, doğru derim ama tabii böyle bir şey de söz konusu değil. Çünkü bizim enerji ihtiyacına da ihtiyaç, enerjiye de ihtiyacımız var mı? Var. Bunu da tabii ki de neyden sağlıyorum? Fabrikalarda sağlıyorum. Ama şunu söyleseydi daha doğru bir ifade ve ben bunu doğru kabul ederdim diye düşünüyorum. Fabrikaların fosil yakıt kullanımı ile çevreye verdiği zarar düşünüldüğünde fabrikalar daha az oranda çalıştırılmalı ya da daha az oranda fosil yakıt kullanımı yapmalı deseydi evet daha düzgün bir ifade diyebilirdim. O yüzden cevabım ne oldu? Cevabım Bursa seçeneğindeki gibi olabilir. Kapatmak yani bilmiyorum keskin bir ifade. D diyene de ama şu an neden D dedin diye de bir ifade söylemem. O yüzden geçtim yedinci soruma. Bir grup öğrenci diyor sekizinci sınıf öğrencisi. Doğal belirteç olan kırmızı lahanayı kullanarak fen laboratuvarında bulunan A, B, C ve D maddelerinin asitlik ve bazlık durumlarını belirlemek istiyormuş. Öğrenciler diyor ki kırmızı lahana çözeltisine asit damlatıldığında kırmızı, baz damlatıldığında mavi, kuvvetli bazda da yeşil renk oluştuğu diyor e, biliniyormuş. Bakalım malzemelerimiz neler? Kırmızı lahana var, cam bardak var, sıcak su var, süzgeç var, doğrama tahtası var, bıçak var. Lahana bıçakla küçük parçalara ayrılıyor. Lahana parçaları üzerine sıcak su dökülüyor. Karışımın sıcaklığı oda sıcaklığı gelene kadar bekletiliyor. Çözelti diyor süzgeç ile süzülmüş burada. Ee, en son şöyle bir çözelti rengimiz var. Çözelti soğuduktan sonra süzgeç yardımıyla süzülmüş. Çözelti dört farklı bardağa eşit miktarda dökülmüş. Çözelti diyor A maddesi, e, çözeltiye A maddesi dökülüyor ve çözeltinin rengi yeşil oluyormuş çocuklar. Yeşil oluyorsa demek ki bu adam nasıl? Kuvvetli baz yorumunu yapacağım. Kuvvetli baz. E, çözelti B çözeltisine dökülüyor ve renk değişimi olmuyormuş çocuklar. O zaman ben bununla e, nötr diyebilir miyim? Evet diyebilirim. pH'im yedi. Çözeltiye C maddesi döktüğüm zaman kırmızı oldu. Kırmızı ne zaman oluyordu? Asitte oluyordu. Çözelti D maddesi dökülüyor ve çözeltinin rengi mavi oluyor. Hocam nasıl bir mavi? Zayıf baz olacak şekilde kuvvetli baz, zayıf bazı bana üstte ne yapmıştı çocuklar? Şurada göstermişti hangi renklere dönüştüğünü. Buradan faydalandım. Bakalım hangisi gibi olabilir diyor.
Hocam C için asit demiş, sıkıntı yok. B için nötr demiş, sıkıntı yok. A için zayıf demiş, hocam o kuvvetli. Adana elendi. Hocam geldim B şıkkına. C için asit, evet. B için nötr, evet. D için zayıf baz, evet. A için kuvvetli baz, evet hocam cevabı buldum. Ama neden Denizli ve Ceyhan değil ona bakıyorum. Çünkü şu yüzden hocam B'ye, B maddesi renk değiştirmiyor ha. Ne olmuş? Baz demiş, iptal. Hocam burada da kırmızı olan, asit olan C çözeltisine ne demiş? Baz demiş. Yanlış demiş. Hatta D'ye burada asit demiş. Gene yanlış demiş. A'ya nötr demiş. Gene yanlış demiş. B'ye baz demiş. Burada hiçbirini doğru söylememiş. Ee, o yüzden cevabım Bursa seçeneğindeki gibi oldu. Çocuklar bu testimizin de sonuna geldik mi hemen bakıyorum. Gelmişiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlamadığınız herhangi bir soru olursa aşağıya yazabilirsiniz. Yorumlarda beraber tartışabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Isıyla görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun çocuklarım. Kendinize iyi bakın.